Merhaba sevgili dostlarım. Yaso'nun Tarot Günlüğü kanalına hoş geldiniz. Ben Yasemin. Umarım çok iyisinizdir. Bugün yine sizlerle özel bir açılım yapacağız sevgili dostlarım. Size haksızlık yapan insanlar, aklınızdaki kişi, kalbinizdeki kişi, ruhunuzdaki, hayatınızdaki kişi size yaptığı haksızlıklardan dolayı ilahi adalet tecelli edecek mi? Bunu soracağız sevgili dostlarım. Zamansız bir zamana niyetle bu okumayı gerçekleştireceğim. Herhangi bir ilişki tipine niyet etmiyorum. Küs, ayrı, dargın, devam eden üçlü ilişki, platonik ilişki herkes izleyebilir sevgili dostlarım. Ve bunlar kolektif bir okumadır. Tamamen yüzde yüz size uyması mümkün değildir sevgili dostlarım. Kolektifte enerjilerin yoğunluğu neyse kartlarımıza yansıyan enerji de bu olacak. E, şayet bireysel bir bakım isterseniz canlarım, e, ben bir saat e, görüntülü olarak seans yapıyorum ve lütfen bana gelen sevgili, gelmek isteyen sevgili kardeşlerim, derdinizle gelin. E, ben yaşam koçuyum ve ocak olduğum için, yani dedemden aldığım ilmi elle bana gelen sevgili dostlarıma her şekilde katkı sağlıyorum sevgili dostlarım. Numeroloji, astroloji, biyoenerji ve tarot okuması şeklinde derdiniz neyse bunları çözerek ilerliyoruz sevgili dostlarım. Ve bu kanalın gelirinin tamamı da sokak canlarına gitmektedir. Şükürler olsun, bugün itibariyle altmış ikinci paket mamamızı da gönderdik. Bugün Niğde'ye gönderdik. Yurt dışında bir sevgili danışanım bağış gönderdi. Onunla da aldık. altmış ikinci paket mamamızı gönderdik. Şükürler olsun. Allah sayısını artırsın. Emeği geçen herkese sonsuz kez şükrediyorum, teşekkür ediyorum. Allah varlığınızı daim etsin canlarım. Ben hep diyorum, bir çorba yaptık. Orada hepimiz gönlünüzden, gönlünüzden ne kopuyorsa oraya bir tutam e, yüreğinizden geleni oraya koyuyorsunuz. Yani sizin yaptığınız yorumlar, beğenmeler, abonelikler tamamen kolektife hizmet ediyor canlarım. Şimdi bu ara kanalıma yeni gelen dostlarım hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Eski dostlarımla beraber önce burada, sonra burada hepinizin yeri hazır sevgili dostlarım. Şimdi gelelim okumamıza canlarım. Aklınızdaki kişi ve size niyet ediyorum. En doğru bilgileri almaya, kanal olmaya niyet ediyorum. Aklınızdaki kişinin size karşı enerjisinde ne vardır bakalım canlarım. Yolculuk geldi. Bir seyahat, düzen değişikliği, başka bir yerde veya durumda olma arzusu olmak istenilen yerde. Şayet aranızda bu insanla yol mesafesi varsa bu insan ya size gelmek istiyor ya da aranıza mesafeler girerek, yani e, bu insan sizden uzaklaşmış canlarım, tamam mı? Peki sizin ona karşı enerjinizde ne var dediğimizde gizem geldi sevgili dostlarım. Saklanan durumlar, bilinmesi istenmeyen gerçekler, şahsi meseleler ve sırlar dedi. Siz de aklınızdaki kişiden bir şeyler saklıyorsunuz. Peki ortak enerjinizde ne var? Bakalım canlarım, havadis geldi. İrtibat kurma veya iletişim, haber, beklenilen bir havadis, haberleşme. Eğer bu insandan bir E, iletişim kopukluğunuz varsa bu insanla iletişime geçeceksiniz Allah'ın izniyle canlarım. Şimdi bunları buraya koyalım. Bu arada kartlarım geldi. <laughs> Şükürler olsun kartlarım geldi. Cancağızlarım. Şimdi bu pembiş kartlarımızla beraber ortaklaşa bakacağız. Öncelikle aklınızdaki kişiden haber alamıyorsanız, yani bir iletişiminiz yoksa şu anda sizin dışınızda ne yapıyor? Bunlara bakacağım. Duygusuna, düşüncesine bakacağım. Size ne gibi haksızlıklar yapmış? Bunları ekstra soracağım. Bir de yaptığı haksızlıklardan dolayı ilahi adalet tecelli edecek mi? Bunu soracağız canlarım. Öncelikle aklınızdaki kişi ve size niyet ediyorum. En doğru bilgileri almaya, kanal olmaya niyet ediyorum. Aklınızdaki kişi sizin dışınızda, hayatında, gündeminde, mevzularında neler var? Bakalım. Yine bir Azize ile açtık. Anne olan bir enerjiden bahsetti. Bir şeyleri bırakmak istemiyor. Soğuk bir savaşı var ve tamamlanmak diyor. Bakalım cancağızlarım. Ya Allah ya Bismillah. <laughs> Kartlarımızı aldık. Şimdi. Evet. İki tane geldi. Şimdi sevgili dostlarım, şu anda aklınızdaki kişi bir anne olan bir karakterden bahsetti. Yani anne olan bir enerji, Azize. Ve bu bununla ilgili bir iletişimle ilgili. Ya siz bir annesiniz ya hayatında anne olan bir şeyden, bir figür, bir karakterle ilgili bir iletişime geçmekle ilgili bir mevzusu var. Şu an kendi hane ve yuvasıyla ilgili çok üzüldüğü, çok derin acılar çektiği bir süreç içerisinde. Bu insan neyden, e, neyi kaybetmekten korktuysa onu kaybetmiş sevgili dostlarım. Ve şu anda ölüm acısı gibi acı yaşıyor. Hayatında bir şansı, bir aydınlanması varmış. Yine yuva ve hane ile alakalı olarak ama e, birisiyle de e, yani şöyle söyleyeyim. E, hayatında bir e, insanla soğuk bir savaş içerisinde, bir mücadele içerisinde ama bu mücadele ettiği insan onun şansıymış, tamam mı? E, şu anda bu insanın hayatında tamamlanmakla ilgili mevzusu var ama burada korkuları da var. E, şu anda hayatında böyle şuursuzca bir süreç geçiriyor. Yani kontrolsüz, ne yapacağını bilemediği bir süreci var. Neden böyle söyledin sen? Neden böyle söyledin? Ben dedi hayatımda bir şeyleri yapmam gerekirken, yani sorumluluk almam gerekirken almadım. Tutkum, arzum, isteğim, her şeyim varken arkamı dönüp gittim dedi. Ve şu anda bir e, inziva sürecinde olduğunu, hayatındaki böyle kaybettiği ya da süreciyle ilgili e, derin detaylı düşündüğünü söyledi. Yani ben hep şunu söylerim. Yani düşünen insanları her zaman severim. E, düşündüğü yerde bir aydınlanma yaşar insan oğlu. Tamam mı? Şimdi gelelim cancağızlarım.
Aklınızdaki kişi sizinle ilgili neler düşünüyor bakalım. Aklınızdaki kişi sizinle ilgili neler düşünüyor? Aklınızdaki kişi sizinle ilgili neler düşünüyor? Biraz daha karıştırmak istedim. İçime sinmedi <laughs> nedense. Evet, aklınızdaki kişi, aklınızdaki kişi sizinle ilgili neler düşünüyor? Aklınızdaki kişi sizinle ilgili zihninden neler geçiyor bakalım canlarım. Bir yol ayrımındaymışsınız. Evet, ben diyor bir şeyleri düşünüyorum diyor, sorguluyorum. Yine bir Azize. Artık şiştim. <laughs> Yemin ederim Azize'den şiştim ya. Evet. Aklınızdaki kişi sizinle ilgili neler düşünüyor? Şimdi canlarım, e, bu insan e, şöyle söyledi. Köpek kartıyla beraber şeytan kartı geldi. Şeytan yalanı, dolanı, ihaneti, aldatmayı anlatır. Köpek de sadakati anlatır. Yani bu insan e, büyük ihtimalle sizin arkanızdan işler çevirmiş. Yani size yalan söylemiş, aldatmış, arkanızdan bir şeyler yapmış. Şu an bunlarla ilgili bir süreçten anla, süreci, süreci bahsediyor. Ve bu insan e, şöyle söyleyeyim. E, düşünceleri içerisinde sizi çok fazla özlediğini söyledi. Evet, ben dedi sana karşı şeytanlık yaptım dedi. Şu da olabilir. Aranızda giren negatif enerjiler de olabilir sevgili dostlarım, tamam mı? Şu anda aranızda bir uzaklık, bir mesafe varsa ben dedi çiçekle böcekle geleceğim. E, ben sana adım atacağım dediği bir süreç var. Ve bu insan şu anda e, sanırım en son görüşmenizde bir yol ayrımına girmişsiniz bu insanla. E, ve bu insan e, evet yol ayrımına girmişsiniz. Neden yol ayrımına girdiniz? Ben dedi içime döndüm dedi. Önümü göremedim dedi. Ee, bir şeyde aydınlanma yaşamış. Evet. Bu insan şöyle söyleyeyim sevgili dostlarım. İlişkiniz içerisinde çok böyle şuursuz, kontrolsüz bir şekilde davranmış. Yani aklı beş karış havadaymış, tamam mı? Bu süre zarfındayken e, kafasında da çok fazla korku, kaygı barındırdığı için önünü görememiş. E, yol ayrımına girdikten sonra, evet siz bu insanla yolunuzu ayırdıktan sonra bu insanın hayatında bir takım aydınlanma, aydınlan, ay konuşamadım. <laughs> Aydınlanmalar yaşamış, tamam mı? Ve şunu sorgulamış, yani gerçekten e, aile yuva sıcaklığını sizinle hissettiğini bu insan idrak etmiş. Yine anne olan bir karakterle şu anda çok soğuk bir savaş içerisindeymiş. Yani bildiğiniz şu anda bir güç mücadelesi var. Yine dedi ilişki içerisinde de size karşı çok narsistçe davranmış. Ama dedi ben dedi bunların hepsini bırakacağım ve sana dedi somut bir adım atacağım. Çünkü ben seni çok özledim dedi canım. Hani yaptığı rezillikleri de söyledi. E, olacakları da söyledi. Düşüncelerinde bunlar geçiyormuş canlarım. Peki gelelim. Kalbinde size dair neler var? Zihninde bunlar var. Kalbinde neler var? Kalben bu insanın size karşı duyguları nelerdir? Kalben aklınızdaki kişinin size karşı duyguları nelerdir? Bakalım. Kalben, kalben bu insanın size karşı duyguları nelerdir? Ah, bismillahirrahmanirrahim. <laughs> Kalbi doldu taştı. Bakalım. Bu insanın kalben size karşı duyguları nelerdir? Kalben duyguları nelerdir? Bakalım canlarım. Kupa kralı ile açtık. Güç kartı sevgiyi ifade eder. Biraz deliliği varmış. İki insan arasında kaldığım, önümü göremediğim dediği bir süreci var. Arkasını dönüp gitmek zorunda kalmış. Bakalım cancağızlarım. Aklınızdaki kişi kalben size karşı duyguları neler dedik. Ben hep şunu derim. İnsanların zihni sinsi ve kurnazdır. Kalbi en güzel e, cevaptır. En güzel e, cevaplar kalbindedir. <laughs> Niye böyle gene anlatım bozukluğu yaptım? Evet, şimdi canlarım, aklınızdaki kişi, evet şu anda bir iletişiminiz yoksa sizinle duyguları konusunda, evet bu insan sizi seviyor mu? Kalben sevdiğini söyledi. Ve aranızda çok güçlü romantik bağların, e, duyguların olduğunu söyledi. Bu insan e, şöyle söyleyeyim, yani e, çok fazla korku, kaygı, endişe barındırdığı için ilişki içerisinde çok şuursuzca davranmış, tamam mı? Ve bu insan iki insan arasında kalmış. Yani sizinle ilişkisi süresinde iken, süresinde iken iki insan arasında kalmış, bir tercih yapması gereken süreç varmış. Lakin şu anda diyor ki ben diyor hani bir tercih yapmam lazımdı. Diğer taraf ne tarafsa bu tarafı mezara gömmüş. Tamam mı canlarım? Ben dedi artık aramızda evet dedi seninle ilişkimiz süresince dedi e, önümü göremiyordum. Çünkü kafamda çok fazla korku, kaygı, endişe barındırıyordum. Şu anda dedi ben bu korkularım neyse bunlarla yüzleşip hepsini tek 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 çözüme kavuşturmak istiyorum dedi. Sen benden gittikten sonra ben e, gerçekten bir takım şeyleri seninle kadersel bir bağımız olduğunu farkına vardım. Ve ben sen benden gittikten sonra ben sana karşı bir adım atma e, isteğim var. Yani iletişime geçmeyi, geçme e, isteği kalbine doğmuş canlarım. Tamam mı? Böyle bir e, evet böyle bir inanışı var. Peki Cancağızım. Şimdi bakalım. Bu insan ilişkiniz içerisinde size ne gibi haksızlıklar yaptı? Önce bunu soralım. Tamam mı? Aklınızdaki kişi ilişkiniz süresince size ne gibi haksızlıklar yaptı? Şimdi aklınızdaki kişi ilişkiniz süresince size ne gibi haksızlıklar yaptı? on tane kart seçeceğim. Gelmese şaşardım yani. üç, beş. Evet, aklınızdaki kişi ilişkiniz süresince size, size ne gibi haksızlıklar yaptı? Şimdi canlarım, e, aklınızdaki kişi dedi ki sevgili dostlarım, bir şeyleri tam tamamlanacakken, tam dünya evine girecekken, hayatınızda evet bir şeyler oldu derken, tamam bir şeyler yarım kalmış. Ben diyor seninle diyor görüşürken diyor başka insanların arasında kaldım. Yani yani arada bir hani duygunuzun en yoğun yaşadığınız süre zarfında kılıç üçlüsü geldi. Üçlü ilişkiyi, yalanı, dolanı, ihaneti, aldatmayı anlatıyor bize. Tamam mı? Ve ben dedi iki insan arasında kaldığım, tercih yapmam gereken süreçler vardı. Ben dedi şu anda e, evet nasıl söyleyeyim, hayatınızda çok ciddi sonlanmalar yaşamış. Neden bu e, ölüm acısı dedi? Ben dedi bir şeyleri bırakmak istemezken dedi. Orada bir şeytanlık yaptım. Kurnazlık, sinsilik yaptım. Burada da bir tilki var sevgili dostlarım. Arkadan yani sizin ilişki içerisinde hak ettiğiniz bir şey varmış. Hak ettiğinizi vermek yerine orada kendi çıkarlarını, kendi menfaatini düşünmüş. Ve bu ilişki içerisinde sorumluluk alması gerekirken her zaman deli gibi davranmış. Yani kontrolsüz ne e, yapması gerekiyorsa o sorumluluğu almamış. Ve e, ilişki içerisinde de siz her zaman kale gibi sağlam durmuşsunuz. O hep böyle narsist, kendi çıkarlarını, kendi kafasıyla kavga eden. Mesela bir şey yapılması gerekiyordur. Ee, orada e, nasıl söyleyeyim? E, egosu daha üstün gelmiş. Hani ben yapamam ki, ben edemem ki, e, Tamamen kendi çıkarlarını düşünmüş. Tamam mı? Ve bu insan şunu da söylüyor sevgili dostlarım. Bu insan sizi ne zaman kaybetmiş, tamam mı? Ee, o zaman bir aydınlanma. Yani ben hep şunu diyorum. Yani insanlar ceplerindeyken, yani maalesef ilişkileri kalben değil, böyle tilkilikle ve kurnazlıkla ilişkilerini yürütüyorlar. Ee, siz, siz ne zaman bu insandan gidersiniz enerji anlamında, tamam mı? Bu insan sizinle iletişime geçecek. Yani bunu söyledi. Sen dedi ne zaman benden gidersen. O yüzden bana gelen sevgili danışanlarıma diyorum ya, biraz çok fazla yorarak e, çalışmalar veriyorum ama orada enerjilerin dengesini de toparlıyoruz, şükürler olsun. Siz bu insanla enerji bağınızı keserseniz sevgili dostlarım, e, bu insan size geri döneceğini söyledi. Çok ilginç. Her gün farklı bir e, şeye maruz kalıyoruz bu insanlar yüzünden. Peki e, size yaptığı şeyler üçlü, e, başka insanları dahil etmiş, canınızı yakmış, e, arkanızdan iş çevirmiş, bunları söyledi. Peki aranızda yaşanan bu e, haksızlıklardan dolayı ilahi adalet tecelli edecek mi? Aranızda yaşanan bu haksızlıklardan dolayı ilahi adalet tecelli edecek mi? Bu insan bir uyanış yaşayacak mı? Evet. Bu insan bir uyanış yaşayacak mı? Bu insan bir uyanış, evet. İki seferdir adalet kartı geldi. <laughs> Bakalım. Aranızdaki, aklınızdaki kişiyle ilgili aranızda ilahi adalet tecelli edecek mi? Yaptığının farkına varacak mı? İlahi adalet tecelli edecek mi? En son alev kartlarımızdan da sorarız bakalım. Bu insan çok korkak bir insan. Yani size hangi yüzünü gösterdi bilmiyorum ama e, bu insan e, şunu söylüyor. E, seninle diyor hiç beklemediğimiz anda bir kayıp bir şey yaşandı. Yani insanoğlu hep şunu yapar işte, bir şeyler yapsın ama karşı taraf onu hep affetsin, e, görmezden gelsin. E, aranızda evet çok beklenmedik ani bir şekilde bir yıkım yaşanmış ve bu insan sizi kaybetmiş. Bu insan aslında sizi kaybetmekten de çok korkuyor. E, yani kafasında çok fazla korku, kaygı, endişe barındırmış. Siz bu insanı kestirip atmışsınız canlarım, tamam mı?
E, bu insan bir uyanış yaşayacak mı? Kesinlikle yaşayacak ama e, sizin tavrınız bu ilişkiyi belirleyecek. Ben hep şu hikayeyi anlatırım. Yani böyle artık eski dostlarım şey yapmış olabilir de. Hani bir bilge elinde bir kuşla e, çocukların etrafına gider. Der ki çocuklar elimde bir kuş var. Bu yaşıyor mu yoksa ölü mü der. Çocukların bir kısmı yaşadığını bir kısmı da ölü olduğunu söyler. Çocuğun biri der ki senin elinde. Yani istersen bunu öldürebilirsin, istersen bunu yaşatabilirsin. Yani bu ilişkinin devamı ya da e, devam etmesi ya da sonlanması tamamen sizin elinizde. Yani karşınızdaki insana hayatınızın iplerini verdiğiniz için maalesef o insanlar sizi kendi çıkarlarına göre yönetmeye çalışıyorlar. Lütfen şu hayatınızın iplerini kendi elinize alın, tamam mı canlarım? Bu insan sizin gururunuzu çok fazla rencide etmiş. Siz her şeye rağmen ayakta duruyorsunuz. Niye siz bu insanların çözmesi gereken şeyleri siz çözüyorsunuz? Niye çok fazla sorumluluk alıyorsunuz? Diyor ki ben diyor narsistin önde gideniyim diyor. Yani bir şeyleri kaybetmek bile yani bu insan için başarıymış. Ay sinirim bozuldu gene. <laughs> Gene benim canımı sıktınız. Ben diyor şu anda önümü göremiyorum diyor. Ama bu insan siz kendinizi, elinizi, eteğinizi, her şeyinizi çekerseniz bu insan uyanış yaşayacak sevgili dostlarım. Bir şeyleri kestirip atmaktan korkmayın. Tamam mı? Bir insan zaten sizin hayatınızdaysa sizin hayatınızda olur. Anlatabiliyor muyum? Ee, orada bir şeyleri çok fazla fedakarlık yaptığınız için dengeleri siz bozuyorsunuz. Yani karşınızdaki insan ne kadar hatalıysa emin olun siz de o kadar hatalısınız. Eğer bu uyanışa siz e, veya ya şöyle söyleyeyim, yaşadığımız her şey de bizimle alakalı, karşı tarafla alakalı değil. Orada bir uyanışa geçmemiz gerektiği için biz bunları yaşarız. Anlatabildim mi? Şimdi en son alev kartlarından soracağım. Çok boğazım acıdı vallahi billahi sizin bu hayatınızdaki, <laughs> aklınızdaki insanlar yüzünden. Beni heder ettiniz. Şimdi bakalım cancağızdan. Şaka bir yana hakikaten şu hayatınızın iplerini elinize alın, tamam mı? Biz bu süreçte ilahi adalet tecelli edecek mi? Hem bunu soralım. Evet, ilahi adalet tecelli edecek mi? Biz en son işte neyi öğrenip neyi fark etmemiz gerekiyor? Biz bu süreçte ilahi adalet tecelli edecek mi? Bunu soralım. Kıskançlık geldi. Havadis, kasırga, sadakat, yanılsama, bilge ve ihtiras. Şimdi aslında bu uyanışı siz yaşasanız aslında ne kadar değerli olduğunuzun farkına varsanız hiç bu sıkıntılı süreçleri yaşamayacaksınız. Tamam mı canlarım? Şimdi Şu anda aklınızdaki kişiyle aranızda çok kaotik süreçler geçiyor. Sıkıntılı süreçler, kaos yatıracak, yaratacak durumlar, can sıkıcı gelişmeler dedi. Evet, aranızda bir şeyler e, ters gitmeye başlamış ya da şu an o sürecin içerisindesiniz. Ben hep şunu derim: hayatım alt üst etti diye, alt üst oldu diye endişe etme. Nereden biliyorsun altının üstünden daha iyi olmadın? Bu insanın ya da sizin bir uyanışınızın olması gerektiği için siz bu e, kaos yaratacak süreçlerden geçiyorsunuz canlarım, tamam mı? E, bu insan e, şöyle söyleyeyim, e, sizinle e, size ya siz ona söylemediniz ya o size e, bir yanılsama geldi, daha doğrusu şöyle söyleyeyim. Bazı gerçeklerin sudaki yanılsamasını hakikat zannetme, yanılma, olan olduğu gibi göreme, görememe. Siz bu insanla ilgili bazı şeyleri e, evet doğru e, göremediniz. E, çok yanıldınız ya da bu insan sizi çok manipüle etti, tamam mı? Burada bir uyanışa geçeceksiniz sevgili dostlarım. Arada bir kıskançlık enerjisi var. Kaybetme korkusu, bencil bir davranış biçimi, şüphe, rekabet veya kurgu hissettiren bir ruh hali. Ya siz bu insanı çok fazla kıskanıyorsunuz ya da aklınızdaki kişi sizi çok fazla kıskanıyor. Tamam mı? E, bu insanla bir e, iletişim kopukluğunuz varsa e, bu insan sizinle iletişime geçmek isteyecek canlarım. Tamam mı? İrtibat kurma veya iletişim, haberleşme, beklenen bir havadis ve haberleşme dedi Allah'ın izniyle. E, ve bu insan şunun e, eğer ayrı kaldığınız sürede, yani ilahi adalet tecelli edecek mi diye direkt adalet kartı çıkmadı ama bilge kartı geldi. Bu adalet kartından çok daha değerli bir karttır. Bir mevzu ile ilgili aydınlanma, olgun ve bilgece alınan kararlar, ruhsal büyüme ve olgunlaşma. Yani bir şeyleri yaşayacak ve bu insan bir aydınlanma sürecine geçecek. Umarım siz de o da bu aydınlanma sürecini yaşarsınız sevgili dostlarım. Ben hep şunu derim, bilgi hayat kurtarır. Siz ne kadar farkındalığınız yüksek olursa o girdabın içerisinde, o balçığın içinde debelenip durmazsınız. Daha rahat e, frekansınız yükselir canlarım. E, ve bu insanın e, şöyle söyleyeyim, size karşı çok fazla şehvet, tutku enerjisi var. E, aranızda bir ihtiras olduğunu söyledi. Şehvet, tutku, derin ve güçlü istek, coşku. Tensel anlamda sizinle tamamlandığını söyledi. Ve bu insan tam merkeze sadakat kartı geldi. Ee, siz bu insanın cebinde olmaktan, o duygudan çıkarsanız, o eminlikten çıkarsanız, bu insan sadakatle, yani önce aydınlanarak, evet aydınlanarak bu insan size sadakat duygusuyla gelecek. Bağlılık, yakın ilişkiler, sevgiyle içten duyulan yakınlık, samimiyetle verilen sözler, bağlılık yemini dedi Allah'ın izniyle sevgili dostlarım. Ee, o yüzden e, Siz ne kadar çok aydınlanırsanız hayatınızın iplerini de o denli e, elinize alırsınız canlarım. İlişkiyi siz yönetirsiniz. Karşınızdaki insanlar değil. Tamam mı canlarım? Yani biz bunları bilip bunları fark etmemiz ve aydınlanmamız gerekiyormuş canlarım. Sevgili dostlarım, okumamız bu kadar. Çok yine memnun kalacağım bir okuma olmadı ama ne yapalım? Ee, oldu bu kadarmış <laughs> diyelim. Enerjiler bu kadar bize destek sağladı. Neyse, yine de teşekkür ederiz kartlarımıza. Canlarım, okumamız bu kadardı. Geldiğiniz, beni izlediğiniz için, kanalıma abone olup aşağı çiçek böcek emoji yaptığınız için hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Biliyorsunuz bu kanalın gelirinin tamamı sokak canlarına gitmektedir. Şayet bireysel bir bakım isterseniz sıfır beş yüz elli üç altı yüz kırk sekiz sıfır altı yetmiş dokuz numaralı telefonla bana ulaşabilirsiniz sevgili dostlarım. Herkese bakım yapmıyorum. Kalbi, ruhu temiz e, insanlarla ve gerçekten bana ihtiyacı olan insanlarla e, ilerlemeye e, niyet ediyorum. E, kalbinizden öpüyorum. Allah varlığınızı daim etsin. İyi günler diyorum canlarım.